Selamun aleyküm değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Uyudum uyudum, uyandım, işten geldim, öyle bir uykum geldi ki öğleyinde. Yattım, bir uyudum ki uyandım, şimdi yüzüm gözüm de herhalde şişti arkadaşlar. Murat diyor bana ki kalk diyor, ben acıktım diyor. Dedim patates haşlayayım arkadaşlar. Bahçeden kopardığım taze patates var. Onları haşlayayım, bir de çay kaynatayım. Öyle yiyelim. Yani açlığa da dayanılmıyor. <laughs> Şöyle yıkayayım onları. Tazecik bunlar arkadaşlar. Tatları da çok güzel. Bahçeden kopardım bunları. Hı hı. Bir de dedim domates doğrayayım, karpuz keseyim. Yiyelim. Yemek yedik ama yine acıktık şimdi. Akşam oldu. Neydi? Bugün de, dün de video atamadım size. Şimdi bunu çekeyim, hemen atacağım size. Çektikten sonra hemen atacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, bazen böyle oluyor. Atamıyorum sizlere. Dün çekecektim size. Havaalanına gitmiştik. Dedim orayı çekerim size. Onun için sabahleyin çekemedim dün. Telefonu da evde unuttum. Çıktım gittim. O arada çekemedim. Telefon evde kal- kalınca. Öyle. Turşum var. Turşum bahçede. Unuttum turşumu getirmeye. Murat diyor bana bir turşu kavur. Bir bidon turşum var bahçede. beş kiloluk turşum. O bahçede kaldı arkadaşlar. Biz de peynirle yeriz. Fasulye turşusuyla güzel yeniyor. Aha. Öyle işte. Şu küçükleri daha lezzetli yeniyor. Buradaki bulaşığımı daha kaldırmadım arkadaşlar. Çok fena yorulmuştum. Yattım aşağı. Makinem de dolu. Makinamı da boşaltmam lazım. Bu da hemen haşlanıyor. Hemencik böyle var ya. Tazecik ya.
Böyle. Suyum da kaynadı. Patatesimi haşlayıvereyim. Biraz da su koydum ona. Az olsun. Haşlanıversin şimdi. Böyle. Evet. Arkadaşlar, domateslerimi aldım. Peynir de keseyim azıcık. Buzdolabım içeride. Yani mutfağımda buzdolabım yok arkadaşlar. Şöyle gelsin. Azıcık çay da koyayım üstüne. Çay da içeriz balkonda. Tuzunu da atayım. Patatesim başladı kaynamaya. Ay, şurada dursun. Küçücük küçücük patates şey domateslerim arkadaşlar. Büyükleri tam böyle kızarmadı. Küçükler erken kızardı. Şu küçük bıçağı alayım. Şöyle açayım. Böyle fazla kaynasın. Hmm, şöyle biraz büyük emme olsun. Doğrayayım.
Karadeniz usulü arkadaşlar. Biz patatesi çok seviyoruz. Bir de turşuyla beraber seviyoruz onu. Hemen turşum bahçede kaldı. Böyle doğrayayım. Bunlar da küçücük doğra doğra bitmez. Arkadaşlar videolarımı izleyin. İzlenmeden olmuyor. Destek destek istiyorum sizlerden. <laughs> Bakıyorum dövüşenlerin, kavga edenlerin kanalları daha çok izleniyor. Bende o yok. Ne yapıyorsam, ne ediyorsam onu çekiyorum. Kimseyle işim olmuyor arkadaşlar. Gerçekten. Hı. Bir önceki gün bir yağmur bir yağmur yağdı ki akşamleyin var ya. Toprağa iyi geldi. Bir sefer daha yağsa çok iyi olacak arkadaşlar. Fasulyelerim kurumasını istiyorum. Turşu yapıyorum ben. Fasulye turşusu. Buranın fasulyesi o kadar güzel olmuyor. Geçen yıl yaptım, hep böyle ezildi. Ama yine hiç yoktan iyiydi. Hı hı. İşte böyle. Bir de soğan doğrayayım ona. Ay. Sabah beşte kalktım. İşe gittim. İş yerinde kahve yapıyorum sabahları. Sabahçı kadın izine ayrıldı iki hafta.
Oraya gidiyorum kahve yapmaya. Geliyorum, evi topluyorum çabuk çabuk. Yemek yapıyorum evde. Tekrar işe gidiyorum. Öğleyinde. E geldik. Eve geldim. Yoruldum. Sabah beşte kalkıyorum. Yemek hazırladım. Yedik işte. Koltukta uyuyakaldım. Murat kalk diyor bana, çay yap, acıktım diyor. Pasta yap diyor bana, pasta yok mu? <laughs> Pasta da yapmadım. Kaç gündür yarın bir poğaça yapmayı düşünüyorum. Çayın yanında da insanın canı çekiyor bir şeyler yemek. Yarına dedim yaparım öyle bir şey. Hafta sonu geliyor, yarın da cuma yaparım. Balkonda da oturamıyoruz ki şimdi sıcaktan. Şu anda birazcık serin. Belki orada yeriz Murat'la beraber. Oh, bol limonlu olsun. Oh, iyi bir sıktım ona var ya, bundan da bir güzel su çıktı ki. Sorma. Aha. Gözlerim niye yandı? Kaç gündür, kaç gündür böyle gözlerim yanıyor. Niye yanıyorsa. Ay, yine başladı. Ay, göz nezlesi mi olacağım? Ne olacağım bilmem. Bugün dışarı böyle dışarıda güneşe bakamıyorum. Gözlerim yanıyor. Ay. Acayip gözlerim yanıyor. Şunu dökeyim ona. İşte sevmem gözlük takmayı. Ama rahatsız da olunca mecbur takıyor. Takacaksın yani. Arkadaşlar. Bol soğanlı, limonlu salata. Şöyle koyayım arkadaşlar. Hı hı. Şöyle şurada dursun. Murat'la balkonda yiyeceğiz. Onun için şu siniye koydum.
Evet, dur. Şurada dursun yine. Şu karpuzdan da keseyim. Az bir şey. Sıcak ya. Murat Ar- Arap marketinden aldı onu. Bir güzel çıktı ki. Hemen şurada yakın bize. Oradan aldı onu. Gece bir susadım bir susadım ki var ya böyle. Uyuma da uyuyorum. E, uykudan da kalkıp su almaya da kalkamıyorum. Diyorum ki şimdi kalkarsam uykum kaçacak. Daha uyuyamayacağım. Ama mecbur kalktım. Susuzluğa dayanamadım. <laughs> Ay su da yok buzdolabında. Soğuk su da yok. Sular da olmuş aynen ılık böyle var ya. İçiyorum içiyorum kesmiyor beni. İçiyorum içiyorum yok. Koydum dolaba su soğudu. Yarım saat sonra kalktım. Güzel içtim ki böyle kana kana. Ama şimdi alışkın da değilim böyle soğuk suyu içmeye. Boğazım acıdı arkadaşlar. Açık boğazım acıdı. Melih, şu karpuzu al aşkım. Buzdolabına koyayım. Böyle kaynasın. Azıcık, azıcık bir şey daha pişsin arkadaşlar. Aha. Şöyle. Makinemi boşalttım hemen arkadaşlar iki dakikada. Şunları da atayım içine. Şöyle. Oh be. Şu makineleri kim çıkardıysa, kim icat ettiyse <laughs> ne iyi etmiş ya gerçekten. Arkadaşlar şunları şuraya bırakayım. Şu karpuz. Öğleyin kesmiştik onu. Daha yenmez.
Şu patatesleri da kapatayım arkadaşlar. Melisa banyoda suyu açtı. Daha kapatmadım. Lavabom da temiz olsun. Evet. Arkadaşlar. Görüyorsunuz beni değil mi? <laughs> Patateslerim pişsin. Bardaklarımızı da koyayım.
Azıcık daha pişsin arkadaşlar, dağılsın. Patates bizim milli yemeğimiz arkadaşlar. Seviyoruz biz patatesi. <laughs> Haşlanmış böyle taze patates güzel yeniyor. Bahçemden kopardım getirdim onları. Biraz daha var. Onları da koparmam lazım. Haliyle. Arkadaşlar karayemiş. <laughs> Böyle tam olmadılar. Şöyle bir hafta falan daha olması lazım. Ama ben yine de dayanamadım. Azıcık topladım bunlardan. Burada yedireceğim. Murat'ın karayemiş yemesi lazım. Şeker hastalarına çok iyi geliyormuş. Yani Murat'ta şekeri yok, böyle başlangıç arkadaşlar. Kendine dikkat ederse gider. Şu kafam birazcık kıt gözüküyor. <laughs> Patatesimi de süzeyim. Kaynadığı yeter onun. Tabii. Tabak alayım arkadaşlar. Ay şu da kafamı yedi var ya. Arkadaşlar. Toz düştü oraya. Evet arkadaşlar. Aha. Şöyle acık. Azıcık kumlansınlar. Taze patates ya. Fazla kum, kumlanmaz. Tazecik olduğu için. Gel Murat. Gel Murat, yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar, ben hazırladım. Şimdi burada balkonumda Murat'la beraber çayımızı içeceğiz. Balkonumda böyle arkadaşlar. Böyle çiçeklerimle beraber. <laughs> Doğada çok güzel ağaçlık etrafım. Yani evler var ama Almanya'da her tarafta ağaç vardır arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi biz Murat'la çayımızı içelim. Ee, Hemen bunu şimdi atacağım arkadaşlar. Kanalımı izlemenizi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum değerli dostlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize daha akşam olmadı burada. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.